Yemekler nokta T V için çekmiş olduğumuz ağlayan kek tarifimizle karşınızdayız. Kekimiz için kabımıza dört adet yumurtamızı kırıyoruz. İçine iki buçuk çay bardağı şekeri ekliyoruz ve bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Karışımımıza iki yemek kaşığı sütümüzü ilave ediyoruz. iki çay bardağı una, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve vanilyayı ekleyerek eliyoruz. Tüm malzemelerimizi mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Ve yağlamış olduğumuz fırın tepsisine kek hamurumuzu alıyoruz. Üzerini düzeltiyoruz. yüz yetmiş beş derecelik ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Sıcak kekimizin üzerine iki su bardağı soğuk sütümüzü güzelce gezdiriyoruz ve kekimizi soğumaya bırakıyoruz. iki buçuk çay bardağı sütümüzün içine iki paket krem şanti ekliyoruz ve mikserle köpürene kadar çırpıyoruz ve soğutuyoruz. Bir paket çikolatalı sosumuzun içine iki buçuk su bardağı sütümüzü ekliyoruz ve tenceremizi ocağımızın üstüne alıyoruz. Kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kekimizin üzerine bir kaşık yardımıyla krem şantileri koyarak güzelce yayıyoruz. Soğumuş çikolata sosumuzu da şantimizin üzerine güzelce gezdiriyoruz ve kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Kekimizi dilimledikten sonra servis ediyoruz. Çektiğimiz videolar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bizi Facebook sayfasından da takip edebilirsiniz.